İsmim Musa Varıcı. Bir dönem ufak da olsa, kısa süre de olsa belediye başkanlığı yaptık. Ve işimizin şu anda başındayız. Normal benim genel işim farklı bir sektör, inşaat sektörü. Ama bunun yanında tabii ki burada doğduk, büyüdük. Buranın sıkıntılarının ne olduğunu biliyoruz. Sürekli de istihdam konusunda devletimizden buraya niye fabrika yapmadı, işte niye buraya yatırım yapmadı gibilerinden sürekli serzenişlerde bulunuyoruz. Ama şunu söylemek istiyorum. Buranın aslında en büyük fabrikası kendi içerisinde. Ama insanların cesaretsizliği, insanların fobi olarak yaptığı şeylerde, işte yaparım acaba satabilir miyim, yapabilir miyim gibilerinden böyle cesaretsizlik var. Böyle üzerine ölü toprağa atılmış insanlarımız var. Ama burada biz ne yaptık? Belediye başkanlığı döneminde de buranın anenevi geleneklerini, göreneklerini, buradaki ürünleri ortaya çıkarıp burada da bir şeylerin olduğunu, alışılmışa gelenlerden daha farklı bir şekilde biz bunu ortaya çıkartmak istedik. Ve 2-2,5 yıl deneme sürecimiz oldu. Kuru fasulye damlama sulamada ve makinalı sistem, az suyla çok verim, az iş gücüyle daha çok verim nasıl alabilirizin denemesini yaptık. Ve o deneme tabii ki belediye başkanlığı görevimiz, halkın teveccühü farklı olduğu için biz de kendi işimize geri döndük. Ve bu şekilde de biz bunu devam ettirelim dedik. İnsanlara örnek olalım. Normalde bizim hani bu tarz şeylere vaktimiz de yok ama insanlara bir nebze, yani insanı yaşat ki devlet yaşasın mantığıyla insanlara bir görsellik, bir verim olduğunu kanıtlamak istedik. Ve bizim de çok şükür imkanlarımız vardı. İmkanlarımız da nedir? İşte ırmak kenarında bir tane akrabamızın 14 dönümlük bir tarlasında bir deneme yaptık. Burada ne var? Kuru fasulye ve patates var. Patates buraya 3 dönüm tohum, 3 ton tohum ektik. Ve 10 dönüme yakın bir patates ektik. Bunun yanında kuru fasulye. Kuru fasulyemizi de 7 dönüm gibi de bir kuru fasulye ektik. Şükürler olsun Allah'a. Yani bir şeyler oluyor burada. Verim ve rekolte çok yüksek. Şunu demek istiyorum değerli kardeşlerim, hemşerilerim. Yani burada Çamoluk'ta birkaç tane ürünümüz var. Buranın kuru fasulyenin zaten coğrafi işaret tescil belgesi bizim dönemimizde, belediye başkanlığı dönemimizde biz bunu almıştık. Bu ne demektir? Artık Türkiye'de 3 tane kuru fasulye var. Birisi Çamoluk kuru fasulyesi. Başka diğer kuru fasulyelerin markası yok. Bu marka demek, bu avantaj. Bunu değerlendirmek lazım. Biz belediye başkanlığımız devam etseydi bütün vatandaşımıza ürününüzü yapın, biz ürününüzü biz teslim alacağız, biz satacağız demiştik, yardımcı olacağız. Şu andaki vatandaşlarımız ürününü üretiyor ama maalesef satma konusunda bir cesaretsizlik var.
Bunu ön plana işte yılları sari hesaplayarak bunları elimize çantamızı alacağız. İnşallah diyar diyar gezeceğiz. Kuru fasulyemizin markasının olduğunu ve deneme konumunda insanlara tanıtacağız. Tanıttıktan sonra da satma problemi olmayacak. Ve şu anda organik yaptık biz. Biz 7 dönümde aşağı yukarı 2 tona yakın bir fasulye beklentimiz var. Daha fazlası var ama biz minimumdan hesap yapmak lazım. Minimum, yani hayalci olmamak lazım. Ve şunu denedik. Damlama sulama olur mu dediler. Damlama sulama kuru fasulyede mükemmel oluyor arkadaşlar. Ha, istiyoruz ki işte bizim atalarımızda şu var. Kuru fasulye sırığa çıkmaz. Kuru fasulye sırığa çıkar ve 3 katı verim alırsınız. Bizim vaktimiz çok dar olduğu için, farklı işlerde de çalıştığımız için kuru fasulyenin sırıklama sistemini yapamadık, yetiştiremedik. Ama şükürler olsun fotoğraflarda da göreceksiniz. Yani mükemmel bir verim aldık. Özellikle damlama sulamayla. Biraz da seveceksin. Yaptığın işi böyle isteyeceksin. Yüce Rabbim de çalışana gerçekten veriyor. Nedir bizim Çamoluklu hemşerilerimizin yaptığı? Fobi olarak kendi yiyeceğini karşılayacak şekilde 300 metrekare, 500 metrekare yerler yapıyordu. Böyle dönüm bazında kimse doğru dürüst yapmamıştı. Ben insanlara belediye başkanlığı döneminde de arkadaş bu oluyor, bunu yapın dedim. 3-5 arkadaş teşvik olarak yaptılar. Şu anda ve güzel de sonuçlar alınıyor. Evet, patates tarlamız da var. Patatesimizde çok güzel verim aldık. Şu anda gidişat çok güzel ve şu anda olgunlaşma sürecine geçti. Kuru fasulyemiz yetişti. Artık 15-20 gün sonra hasatına başlayacağız. Hasat yaklaştı. Ve bu da insanlara teşvik olsun, örnek olsun. Bilgi almak isteyen varsa gelebilirler. Takıldığı bir konu varsa onu da konuşabiliriz. Patatesimizi yağmurlama sistemiyle, fiskiye sistemiyle yaptık. Kuru fasulye damlama sulamayla yaptık ve çok güzel verim aldık. Bunun yanında ne yapılabilir? İşte şunu atıyorum, şunu söyleyeyim. İstanbul'da asgari ücretli çalışan bir arkadaşımız, tabii ki bu hemen şap diye birdenbire böyle değneği dokundurduğun zaman olacak bir şey değil. Bu deneme yanılma yoluyla oluyor ama bilgi alırsanız daha erken sonuçlara varabilirsiniz. Şunu ifade edeyim. 10 dönümlük bir tarlaya ürün ektiğiniz zaman atıyorum patates yarısını, yarısını kuru fasulye, işte ufak tefek de domates falan yaptığınız zaman ben şu tarlaya 14 dönüme 13 bin lira gibi bir rakam harcadım. 13 bin TL. Hasadıyla 20 bin TL. Şu anda minimumda hesapladığımız 100 ile 120 bin lira arasında bir beklentimiz var. Yani onu da tabii ki Cenab-ı Allah nasip ederse alacağız.
Ama böyle bir şeyde 120 bin lira gibi bir rakam müthiş bir rakam. Çamoluk gibi yerde güzel bir rakam. Yani bu rakamı da eğer para için yapacaksanız rakamlar bunlar. Ama hem sizi dinlendiriyor, toprakla uğraşmak stresinizi atıyor. O da ayrı bir güzelliği var. Güzel temiz havada yaşıyorsunuz. Yani bunları değerlendirmek lazım. Ürünlerimizi de tabii ki STK'larımız, siyasi temsilcilerimiz, belediyemiz, kaymakamlığımız da bunlara destek olması lazım. Nedir? Teşviklerden yararlandırmak lazım. İşte atıyorum bizim 2,5-2 yıl önceki DOKAP'tan çıkardığımız borular 2020 yılında işte gübrelemeler falan bunların daha yeni dağıtımı oldu. Bu da insanlara güzel bir girdi sağladı. Bila bedel, yani ücretsiz hibe desteği oldu. Damlama sulamayı devletimiz veriyor. Organik gübremizi devletimiz veriyor. Bunlar da artısı oluyor. Bunun yanında ne yapabiliriz? İşte kurtburnu toplayabiliriz, pekmez yapabiliriz, atıyorum bal yapabiliriz. Bunlar da ekstrası olmuş oluyor. Yani burada Çamoluk'ta değil köyde hayat var. Yapabilene, değerlendirebilene gerçekten bir hayat var. Ben herkese bu işlerle uğraşmasını, yapmasını, köye dönüş, bu aslında bir fabrika. Yani biz devletten beklerken bu aslında bir fabrika. Yani bunu değerlendirmek lazım değerli kardeşlerim. Hepinize teşekkür ediyorum.